Arkadaşlar, bu videoda sizlere yeni gelen itemlerle split push'lu efsane bir kata yapacağım arkadaşlar. Şimdi girdiğim ürünleri şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar muhtemelen ne alacağım biliyor musunuz ilk item'a? İlk item kan içen veya hız kesen alabilirim. Hız kesenden sonra yeni çıkan omurga kıranı alacağım. Ondan sonrasına bakalım. Full split push yapacağım dedim. Katarina ile split push yapacağım diyorum arkadaşlar size. Kendinize gelin yani. Yani ben güzel bir şey olacağına inanıyorum. İnşallah da olur.
Noxus kan istiyor.
Altı farmın altında aldık. Bende Ignite avantajı var arkadaşlar ama flash'ım yok. Öyle bir sıkıntımız da var. Tamam, güzel. Güzel takas. Gayet iyi takas. Can'da öndeyim ben şu anda. yedi yüz elli canımız var bu arada. yedi yüz elli canla başlamışız arkadaşlar. Çok iyi bir başlangıç. dört milyona on milyon. Bayağı iyi o da. O nasıl bana vuruyor lan? Bir dakika, o bana vurmadı ki. Vallahi vurmadı.
Niye salak
Öldün ya. Ay çok hızlı yaptım var ya. Yemin ederim çok hızlı yaptım. Çok iyi. Şimdi buradan ben kazma alacağım. Demir diş kırbacına gideceğim buradan. Şöyle aldık. Bu arada arkadaşlar şimdiden videoya beğeni atarsanız gerçekten çok sevinirim. Böyle içerikleri bulmak kolay olmuyor. En azından içeriklerimin tuttuğunu görünce ben de mutlu oluyorum. Devamının gelmesini istiyorum ben de. Ama yeterli ilgi gelmediği için de devam edesim gelmiyor açıkçası. Ama böyle içerikler genelde çok tutuyor, çok izleniyor. O yüzden de sizden bir like rica ediyorum şu anda, tam şu an. Tamam. Sıkıntı yok. Tamamdır. beş level oldum. Adam sadece Doran kalkanı var bu arada. Üstüne bir atlasam hiçbir şey yapamaz. Dur bakalım. Eğer yaklaşırsa deneyeceğim bir şeyler ama yaklaşmıyor hiç. Tamam. Lane'i pushladık en azından. Sağa sola bakalım. Yani adama sıfır damage attım ultiyle. Hiç atmasaydım daha iyiydi herhalde. Hiç hasar yemedi yani. Yani küçük küçük takaslara girmeye çalışıyorum ama adam da aşırı safe oynuyor bu arada ya. Hakikaten aşırı safe'sin abi. Böyle bir safe oynayan Mordekaiser görmedim ben hayatımda. Tamam, gayet iyi. Tekrar. Ama büyük milyonu kaçırdık yani. Yani o takasa büyük minyon kaybetmek bence worth. Güzel. Of. Tahribi bir vurdum. Ama Jarvan geliyor, bana çıkmam lazım. Gayet iyi minyon kaybetti ya. Bir baksak mı şuraya şöyle?
<clears throat> Akali öldü galiba. Aynen. Bu ne abi? Adam Merkür almış. <laughs> Oğlum ben A D kasıyorum. Manyak mısın lan sen? A D kasıyorum A D, alo. Kardeşim. Merkür almış. Takımda bir tek Akali A P. Yani beni A P'den saymayın çok fazla. Ya. Oy çok güzel oldu. Tamam, T P'yi bekletiyorum hala. Hız keserim bir bitireceğim neredeyse. yedi yüz gold kaldı. Bu arada şimdi geçen videoda şeyden bahsetmiştim. Klavye sesinin falan artık gelmeyeceğinden söz etmiştim. Onu geri getirmemi isteyenler var. Sizce öyle bir şey yapayım mı? Eğer geri getirmemi istiyorsanız arkadaşlar bu diye bir like'a abanın ya. Eski tak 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 klavyeye işkence ettiğim günleri özlüyorum. Basayım artık şunu. Ne yapıyorsun lan? Abi herif Herif beni öyle bir yerde aldı ki kule range'inden çıkamadım ya. Kule range'inden çıkamadım. Bu neydi lan böyle? Allah Allah. Neyse. Şimdi omurga kıran alıyorum arkadaşlar. Bakın. Yakınında takım arkadaşın yokken yirmi beş ile kırk beş arası zırh ve büyü direnci kazanırsın diyor.
Ve kulelere yüzde yirmi daha hasar verirsin. Yakındaki büyük minyonlar altmış, yüz, yüz otuz beş zırh ve kulelere yüzde yirmi daha fazla hasar verirsin. Yakındaki büyük minyonlar.
Öyle yani. Abi bu ne hasar ya anasını satayım ya. Hasar ya ya. Allah Allah. Çok cringe anasını satayım. Bu arada bu hız keseni ben bayağı sevdim arkadaşlar ya. Hem süresi de çok kısa, on iki saniye falan. Şimdi bak tahribi yine vuracağım. Köpek gibi şu an kuleyi aldım neredeyse yani. Siz düşünün. Baksanıza. Bir barikat daha aldım. Bütün barikatları bitirdim zaten tahrip sayesinde. Adam daha bir tane bile barikat alamamış. Lol. Çok iyi lan. <laughs> Oy adamı nasıl dövdüm lan? Adamı nasıl dövdüm belli değil ya. Çok güzel dövüyoruz şu an adamı. Dur bakayım açılırsa eğer. Ah ölmedi lan Soraka. otuz bir canı gördüm. <laughs> Ultisi var bu adamın ya, kesemeyiz ki. <laughs> Ah be kanka ya. Tuttursan kesmiştik ama. Neyse. Oha, ne yapıyorsun lan? Vay anasını, manyağa bak. Dümdüz kesti. Çok güzel. Şimdi omurga kıranı şimdi bitirsek mi? Şu arkanı bir alalım. Ondan sonra cima. İonya çizmeleri alabilirim belki. Aynen, alalım bunu da. Güzel. Bir bota roam atalım bakalım. Tipimiz yok ama atabiliriz. Hayda. O zıplatmayı yemeyecek. Lan ne yapıyorsun oğlum? E kanka bu ne şimdi? Oğlum kaçtım lan. Vallahi kaçtım da niye cümbür cemaat buradalar adamlar? <laughs> Güzelmiş abi vallahi çok iyi ya. Adamın attığı hasara bakar mısın? O kadar korkusuzca yaklaşıyor ki bir de. Geldim, geliyorum, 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 geldim, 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 geldim. Hayır kaçma lan. Kaçma oğlum, kaçamazsın, kaçamazsın. Güzel, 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 güzel. Fight'ı kazandık. Kai'Sa yokken adamlar bayağı sattı ya. Bu oyun zor bu arada. Hakikaten zor oyun. Şeyler yapmam lazım. Benim taşımam lazım oyunu. Güzel, omurga kıranım bitti benim. Ee, şimdi Vahşi Hidra'ya gideceğim. Oradan da Sterak, Karabalta falan filan. Yapacağız bir şeyler. Umarım. Benim bu kuleyi almam lazım şimdi. Ama adamlar gözükmüyor. Aldım ya ben kuleyi. Tık. Oy, dokuz yüz vurdum lan. Güzel güzel. Ya ejderleri vermesek çok iyi olacak ya. Son vuruş bekletiyor bir daha.
Kanka vursana şu çarpı. Vursana çarpı. Adama niye dalıyorsun? Allah Allah. Şaka gibisin ya. At Q'yu. Öldü. Nice. Güzel güzel. Taptan niye iki kule vermişiz oğlum biz? Ne oluyor lan bu oyunda? Allah Allah. Hiçbir şey anlamadım ya. Neyse buradan inhibitörü alırız belki. Adamlar gelmezse. Hmm, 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 hmm. Red'i almam lazım acil. Tamamdır. Şimdi Vahşidra'yı alıyoruz. Vahşidra'dan sonra muhtemelen Sterak alacağım. Şöyle şunları aldık. Normalde benim şu an split push'ta olmam lazım ama bizim takım izin vermiyor ya. Sürekli bir yerde fight falan oluyor. Bende şey T P var şu an. Ta- topa gidip kule falan almam lazım ama böyle salak salak ölüyorlar işte. Böyle ölünce bunlar. E Tamam. Ben bunu bayağı oyaladım ya. Ay çok yakın lan. Ölmedim. Vallahi ölmedim. Ay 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 bro. Helal. Vahşi Dram bitecek şu wave'den sonra. Büyük milyonu kaçırmayayım. Tamamdır, çok iyi. yüz seksen farmım var lan. Yani çok da iyi değil ama çok fazla fight'e gittiğim için farmı bir süreden sonra bırakmak zorunda kaldım ben. Ama yine de iyi farmımız var. Ben şu kuleyi alırım. Alır mıyız? Tamam kaçtım ya. Oy Zed'e bak. <laughs> Zed montaj. Neyse Kai'Sa'yı öldürdüm gider ayak. Ama beş yüz gold verdim adama ya. Ben devam ediyorum ya. Gelmeyeceğim oraya. Buradan split'e devam. Şu kuleyi alacağım.
Tamamdır. Benim gelmeme gerek yok zaten ya. Oğlum Aphelios nasıl ölmeyi başarıyor acaba ya? Allah Allah. Tamamdır, güzel. Aldım kaçtım adamı. Nice nice nice.
Çok iyi oynadı, çok iyi oynadı.
on altı level olduk. Ben buradan tekrar ittireceğim bu arada. Durmak yok. Buradan tekrar pushlayacağım burayı. Helal kanka. Geliyorum arkalarından. Ama yetişemeyeceğim ki ya. En azından şu Jarvan'ı keselim. Baba, baba oynadı baba ya. Baba oynadı baba. <laughs> Hadi bakayım oğlum.
Baba.
Base atıp T P açacağım. Direkt base atıp T P açacağım. İtem bitiyor çünkü. İtemi bitirmem lazım. Önemli. Şimdi son item ya Karabalta alacaktım ya da Ölümün Dansı alacaktım ama Ölümün Dansı çok daha mantıklı arkadaşlar burada. Zaten üç K canımız var. Hayvan gibi tankız. Dur bakayım burada ne oluyor? Yat oğlum sen de aşağı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye. Öpüldünüz.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.